Ne olacak? Gelen olacak sanki.
Hayır.
Evet.
Gelirse veririz.
Evet arkadaşlar.
Allah benden kolay. Ben için veririm hepsini, gelsin yeter ki.
Bugün Yusuf Orkun Fan'la birlikteyiz.
Ha, hadi dökmüşsen be.
Evet. Bana kola dolduracak.
Olur bir tane oğlum, ne var onda, kötü bir şey değil ki. Allah Allah. Abonenin kol kolunu şey yapıyorsun. Bu bir şey değil kötü. Dök dök bakalım. Al. Al dök oğlum.
Sen koy.
He?
Sen koy.
Sen abone, sen, senin abonelerin Allah'ım. Görsene ne kadar cömert olduğunu. Hadi gelsinler şey yapsın. Dök, dök bir tane artık abone. Hadi.
Evet Yusuf Orkun hadi.
Dök oğlum da kötü bir şey yok bunda.
Evet Yusuf Orkun Fan kola dolduruyor işte, görüyorsunuz.
Yavaş. He.
Tamam, okey.
Yalnız söyleyeyim ben. Dibi kaldı arkadaşlar. Geç kalmayın. Bir bardak kaldı.
Evet, geç kalma. <laughs>
<laughs> O da kim gelirse onu içecek ha. Haberin olsun.
Evet, abonelerimizden kim gelirse kolayı o içecek.
Allah. He. Son kola bardak onun.
Evet, Yusuf Orkun'la birlikteyiz.
İki kişi gelirse yarım bardak bardak içer. Haberleri olsun. He. Başka kola kalmadı. O da maalesef sıcak.
Evet, bisikletimiz burada. Evet Yusuf, ne demek istiyorsun? Tekirdağ hakkındaki düşünceler nelerdir?
Çok güzel Tekirdağ. Söyle bakalım, çok güzel. Bir şey değil mi?
Evet.
He. Tekirdağ çok güzel Tekirdağ'ımız. Gelin gezin de. Değil mi?
Hı hı.
Yusuf, Yusuf şapka uçuyor Yusuf. Dur şapkanı çekelim hele.
He.
Evet şapkası. Evet.
Tamam yeter bir bakayım. Tamam mı?
Hı hı.
Hadi bakalım çüz yapalım mı? Hadi Yusuf.
Görüşürüz.
Evet görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Ön kamerayı nasıl alıyorsun burada biliyor musun? Ön kamera nereden geçiyor? Buradan mı geçiyor acaba? Yok, fotoğraf çekti oradan. Durdu. Nasıl yapacak onu ya?
Kayıttasın kayıtta.
Tamam kayıt yapıyoruz da. Ön kameraya nasıl geçecek? Selfie yapalım.
Ha.